Merhaba, Sorgu Podcast'ine hoş geldiniz. Bu programda Kırım, Kırım Tatarları ve Kırım Tatar tarihine dair sorular soruyor, bu sorular üzerinden düşünmeye ve anlamaya çalışıyoruz. Her bölümde farklı bir konuyu hem geçmişin izleriyle hem de bugünün gerçekliğiyle ele alıyoruz. Ben Aruvaysa, yanımda Kalakay var. Hazırsanız sorgu başlıyor. Bugün sizlerle Karadeniz'in kuzeyinde yer alan Kırım Yarımadası'ndaki antik kalıntıların tarihini ve bu kalıntıların bize sunduğu değerli bilgileri sorgulayacağız. Kırım Yarımadası antik dönemlerden bu yana birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin bir kültürel ve tarihi mirasa sahip bir bölge. Bu sorguda Kırım'daki başlıca antik şehirleri, bu yerlerin tarihi önemini ve yapılan arkeolojik çalışmaların bize neler kazandırdığını inceleyeceğiz. Kalakay, antik çağlardan bu yana Kırım'ın tercih edilmesinin sebebini sorsam?
O zaman şöyle başlayabilirim. Kırım Yarımadası, Akdeniz, Orta Asya ve Doğu Avrupa arasındaki stratejik konumu nedeniyle tarihin birçok döneminde önemli bir kültürel kesişim noktası olmuştur. Kırım'ın bu stratejik konumu İsa'dan önce beşinci yüzyıldan itibaren birçok medeniyetinde buraya yerleşmesine ve ticaret yollarının önemli bir parçası haline gelmesine yol açtı diyebiliriz. Özellikle Antik Yunan, Roma ve Bizans medeniyetleri burada koloniler kurmuşlar. Sonrasında ise Kırım, Gotlar, Hunlar, Hazarlar ve Osmanlı İmparatorluğu gibi birçok medeniyetin yönetimi altına girmiştir.
Peki Kırım'da en eski yerleşim hangi zamanda ve kimlerle başlıyor?
Efendim, onun için eee Kerç şehrinde bulunan Pantikapion, Kırım'daki en eski yerleşim yerlerinden biridir. O yüzden Kerç'e gidebiliriz. Milattan önce beşinci yüzyılda Antik Yunanlar tarafından kurulmuş olan Pantikapion, Bosporus Krallığı ya da Bosporan Krallığı'nın başkenti olarak da kullanılmıştır. Şehir dönemin ticaret yolları üzerinde önemli bir merkez olmuş ve İskitler ile ticaret yapmışlardır. Bugün Kerç'teki Pantikapion kalıntıları arasında antik tapınaklar, mezarlar ve Grek tarzı sütunlar görülebilmektedir. Kazılarda elde edilen seramikler, sikkeler ve duvar süslemeleri kentin sosyal ve ekonomik yapısına dair önemli bilgiler sunar. Efendim, böyle diyebilirim. Pantikapion ayrıca dönemin en büyük liman kentlerinden biri olarak da bilinir. Kerç'i hepimiz aşağı yukarı biliyoruzdur. Arkeolojik araştırmalarda bu kentin sadece ticaret merkezi değil, aynı zamanda da bir kültür merkezi olduğu da ortaya konmuştur.
Antik Yunan mitolojisinde etkiler taşıyan heykeller ve süslemeler burada yaşayan halkın Yunan kültürüyle olan derin bağlarını da gösteriyor efendim. Pantikapyon özellikle Bosporus Krallığı'nın son dönemlerinde Karadeniz'in kuzeyindeki en etkili ve güçlü kentlerden biri olmuştur.
Güzel bir başlangıç. Peki başka örnekler de bize verir misin?
Ee, Chersonesos Taurika var mesela, Roma ve Bizans İmparatorluğu'nun kalesi olan. Ee, Sivastopol yakınlarında yer alan Taurika, Kırım'daki diğer önemli antik yerleşim yerlerinden de biridir. İsa'dan önce altıncı yüzyılında, altıncı yüzyılda işte Dorian Yunanlar tarafından kurulan Chersonesos, Roma ve Bizans döneminde de önemini korumuştur. İsa'dan sonra birinci yüzyıldan itibaren de Roma İmparatorluğu'nun himayesi altına girmiş ve on üçüncü yüzyıla kadar da Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası olarak da kalmıştır. Chersonesos'un en dikkat çeken yapılarından biri olarak antik tiyatro, geniş forum alanı ve su kemerleri, e, buranın yalnızca ticaret değil, aynı zamanda askeri bir merkez olarak da işlev gördüğünü ortaya koymaktadır. Bu alanda yapılan kazılar, e, Chersonesos'un Bizans dönemi boyunca Karadeniz'deki Hristiyan misyonerlik faaliyetlerinin merkezi haline geldiğini ortaya koyuyor. Özellikle Hristiyan mozaikleri, freskler ve kiliseler Bizans kültürünün bu bölgede ne kadar güçlü bir etki bıraktığını da göstermektedir. Efendim hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. UNESCO tarafından e, Chersonesos'un e, şöyle diyelim iki bin on üç yılı, evet iki bin on üç yılında Dünya Mirası listesine alarak bu antik kentin evrensel kültürel değerini de UNESCO tescillemiştir efendim.
Sorguya devam edelim. Peki bu antik çağlarda ileriki zamanlarında Kırım'da Türkleri ne zaman görmeye başlıyoruz?
Hmm. Aslında güzel bir soru, biliyor musun? Ee, Neapolis Setika, yani İskit Krallığı'nın merkezine böyle bir gitmemiz lazım. İskitleri biliyorsunuzdur zaten. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Burada sorgulamamız gereken, işte sor-, yaptığımız sorgunun içerisinde bir soru soralım biz de dinleyicilere. Çünkü biz, e, şu anda haritada gösterilen haliyle ben bahsedeceğim. Bakalım onlar da ne diyecekler. Simferopol tam olarak diğer adı nedir? Kırım Tatarcası olarak Kırım Türkçesinde nasıl olarak bilinir? Tarihsel adı nedir? Evet, bizden de bir sorgu gelsin.
E, Simferopol'de bulunan Neapolis e, Şitika, İskit Krallığı'nın başkenti olarak bilinir ve Milattan önce, İsa'dan önce üçüncü yüzyıldan itibaren Kırım'da İskitlerin gücünü göstermektedir efendim. Bu kent e, Kırım'ın yerli halklarından biri olan İskitlerin askeri ve kültürel yapısını anlamak için oldukça önemlidir. E, çünkü bu alanda yapılan kazılarda ortaya çıkan kurganlar, yani kurgan dediğimiz zaman hemen bir şeyler çağrışım yapmalı. Mezar höyükleri. İskit aristokrasisinin mezar yapılarının ihtişamını gözler önüne serdiğini de söylemekte fayda var. Arkeologlar bu mezarlarda altın süs eşyaları, silahlar ve çeşitli eşyalar bulmuşlardır. Bunlar İskitlerin sosyal yapısını, inanç sistemini ve ölü gömme ritüellerini anlamamıza yardımcı oluyorlar. Ayrıca yine aynı bölgedeki duvar kalıntıları İskitlerin mimari bilgisinin ne kadar ama ne kadar ileri olduğunu gösterir. İskitlerin kullandığı özel taş işçiliğinin teknikleri ve savunma yapıları onların askeri kabiliyetlerini ve Kırım'daki hakimiyetlerini ortaya koymaktadır.
Sorgumuza devam ediyoruz. Antik çağlarda incelediğimiz bu antik zamanların yerleşimlerini ele aldığımızda mevzu bahis olan bu yerleşimlerin modern bilim açısından önemini sorgulayalım Kalakay.
O zaman şöyle yapalım. İşte bu antik kalıntılar sadece tarih ve kültürel açısından da değil yani. Aynı zamanda arkeolojik, yani arkeoloji bilimi açısından da büyük önem taşımaktadır. Eee, bu kalıntılar çeşitli medeniyetlerin Kırım üzerindeki etkilerini anlama ve bu e, medeniyetlerin nasıl etkileşimde bulunduğunu da göstermek açısından eşsiz ama eşsiz bir kaynaktır. Bugün yapılan arkeolojik çalışmalar, yani bugünden kastım iki bin on dört öncesinden bahsedelim daha çok. Ee, arkeolojik çalışmalar antik kentlerin ticaret, mimari, sanat ve günlük yaşam gibi birçok yönünü de aydınlatmaktadır. Mesela örneğin e, Pantikapion'da yapılan kazılar sonucunda elde edilen ticaret malları Kırım'ın ta milattan önce beşinci yüzyılda bile geniş bir ticaret ağına sahip olduğunu göstermektedir efendim. Arkeologlar ise e, bu kalıntıları üzerinden tarihsel veri toplarken modern bilimsel yöntemleri de kullandıklarını biliyoruz. Karbon on dört tarihleme, jeofi-, jeofiziksel analizler ve dijital modelleme gibi modern teknikler sayesinde e, Kırım'daki antik kentlerin yaşları, yapısal özellikleri ve sosyal yapıları daha iyi anlaşılabilmektedir. E, bilimsel çalışmalar bölgedeki ticaretin Akdeniz, tabii ki de Karadeniz ve İskitler arasındaki etkileşimleri nasıl etkilediğini, buradaki farklı kültürel unsurların e, nasıl bir araya geldiğini anlamamıza da yardımcı olmaktadır.
Güzel devam ediyoruz Kalakay.
Şimdi verdiğin cevapta içerisinde iki bin on dört öncesi dedi. Sorgulamaya buradan devam etmek istiyorum.
Tamam.
iki bin on dört öncesi dediğine göre demek ki iki bin on dört sonrasındaki Rus işgalinden bahsetmek istiyorsun.
Evet.
O zamana baktığımızda antik kalıntılara karşı
Evet.
işgalci Rusya'nın yok etme, tahrip etme politikalarını göz önümüze aldığımızda bunları nasıl yorumlarsın?
Hı hı. E şimdi demin bir şey kullandım, tahribat. Yani bu tür bir tahribat, eee, sadece fiziksel kalıntıların, eee, yok edilmesi değil. Ya, aynı zamanda Kırım'ın, eee, demin de bahsettik ya, kültürel kimliğinin silinmesi anlamına geliyor. Rusya'nın Kırım'daki arkeolojik kazıları kendi tarih anlatısını desteklemek amacıyla manipüle etmesi, sahte bir tarihi yani aslında sahte bir tarihsel sahiplik iddialarına meşruiyet kazandırma çabasının bir parçasıdır. Ayrıca, eee, UNESCO koruması dışında kalan bu eserlerin, demin bahsettiğimiz UNESCO koruması altında olanlar var ama bunun dışında kalan eserler ise sistematik şekilde talan ediliyor. Dünya kültür mirasında da onarılamaz boşluklar açıyor. Mesela, eee, DAEŞ'in Suriye'de yaptığı gibi düşünebilirsiniz. Eee, antik kalıntılar sadece taşlardan ibaret de değildir. Bunu hepimiz biliyoruz. Eee, onların, halkların belleğidir yani. Ya, taş parçası olarak bakılmaması gerekiyor. Belleğin silinmesi ise bir halkın yok sayılması demektir. Bunu da atlamamamız gerekiyor. Eee, işte işte tam olarak bu nedenle, eee, Kırım'daki arkeolojik alanların siyasi amaçla istismar edilmesi sadece bir işgal suçu değil yani. Aynı zamanda da evrensel bir kültürün gaspıdır.
Güzel bir sorgu. Teşekkür ediyorum. Sonuca gidecek olursak, Kırım Yarımadası Antik Yunan'dan Roma'ya, Bizans'tan İskitlere kadar birçok medeniyetin izlerini taşımakta. Bu antik kalıntılar bölgenin kültürel çeşitliliğini ve tarihsel önemini ortaya koymakla kalmıyor, aynı zamanda geçmiş medeniyetlerin Kırım üzerindeki etkilerini de anlamamızı sağlıyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kersones gibi yerler bu kültürel mirasın korunması ve gelecek nesillere aktarılması için uluslararası alanda tanınmakta. Bu antik kalıntıların modern bilim ve arkeolojiye katkıda bulunarak tarihimizin bilinmeyen yönlerini aydınlatmakta ve Kırım'ın zengin kültürel mirasının dünyaya tanıtılmasına katkı sağlamaktadır. Kırım'daki bu eşsiz kalıntılar tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan bir köprü görevi görmektedir. Sorgu Podcast'inin bu videosu tamamlandı. Bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.